Arkadaşlar şimdi videoyu oynatacağım. Bakalım kim kimin videosunu çalmış.
Pegando fogo é tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor. Pegando fogo é tesão ou é amor?
Evet, buralarda gösteriyor.
Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau.
Şimdi arkadaşlar bakın. Arkadaşlar Emir Futbol yedi Free Edit. Free bakın. Free Edit. Free Pro üç Fenerbahçe Dursun Zaman. Fenerbahçe her sabah doğan güneş bir sabah doğmaz oldu. Silic X yedi. Kardeşim Silic X yediden de çalmazsın yani. Adam Ronaldo videoları paylaşıyordu. Football Free Edit. Bir de full. Bir de bir dakika.
Me dá muito calor.
Devam edelim.
A minha chata é o incêndio e teu pau.
Bekleyin. Free abone kasma. Free edit. Free edit nereden alınır? Neymar Free Dribbling. Made in Romania. Fearless altmış iki. Free edit nereden alınır gibi. Arkadaşlar bir de şu başlığa bakın. Sen videoları çalmış olmayasın. Arkadaşlar böyle böyle yalancılar da oluyor. İnanmayın. Ee, videolara devam edeceğiz. Ama biraz e, bayramdan dolayı ve tatilden dolayı biraz şey olacak. Kadir işte kardeşim. Biraz video gelemeyecek ama en kısa sürede video atmaya çalışacağız. Bay bay. Bu durmaz edisi de e, S yedi H'de abone yani çalıyor arkadaşlar, bakar mısınız? Çaldığı çok belli. Şuranın bir fotoğrafını, şuranın tadını bilenler bile katsın bakayım. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.